Başım.
Eylül? Eylül, uyanıyor musun?
Ah başım çatlıyor.
Eylül nasılsın? Kızım. Allah'ım sana şükürler olsun kendine geliyor. Eylül, iyi misin? İyi misin kızım? Kalk Eylül.
Anne başım çatlıyor. Çok kötüyüm. Ne oldu bana?
Ne oldu ya? Eylül, hadi artık kendine gel.
Anne ne oluyor? Neredeyim ben ya?
Evdesin kızım, kalk kalk. Üç gündür böyle var ya donmuş bir şekilde başında bekliyorum senin ya.
Ah belim.
İyi misin? Neren ağrıyor?
Anne başım ağrıyor, belim ağrıyor. Çok kötüyüm. Anne ne oldu bana? Neredeyim ben?
Eylül evdesin. Üç gündür burada donmuş durumdasın. Hatırlamıyorsun, korkunç dondurmacı böyle üfledi seni, böyle buz kesti. Üç gündür senin başında bekliyorum. Allah'ım sana şükürler olsun kızım uyandı.
Ne? Ben üç gündür bu halde burada mı duruyorum?
Evet Eylül, hiçbir şey hatırlamıyorsun sen. Donmuştun çünkü.
Bir dakika dur. Hatırlamaya başladım. O korkunç dondurmacı beni bu hale getirdi.
Evet, evet Eylül çok fenaydı ya. Ben de hiçbir şey yapmadım biliyorum. Senin başında böyle bekledim.
Ya anne tekrar gelirse ben o adamdan çok korkuyorum anne. Lütfen tekrar gelmesin.
Korkma korkma Eylül. Sakin ol. Var ya öyle bir şey yaptım ki ama çok güzel bir şey hazırladım. Hiç korkmana gerek yok artık. Çok güzel bir plan hazırladım biliyor musun? Üç gün boyunca ne yapacağım ben? Sen donmuştun. Sende hiçbir şey yoktu yani. Yani sende bir hareket bulamadık. Ben de tek başıma başımın çaresine bakayım dedim. İstersen getireyim bir planı, bir göz gezdirelim ya, bir bakalım, merak ediyor musun?
Anne ne planı, neyden bahsediyorsun? Kurtulduk işte ya.
Eylül sen beni anlamıyorsun galiba. Bak öyle iyi bir fikrim var ki bu sefer dondurmacıyı biz buraya kendimiz getireceğiz. Resmen onu buraya davet edeceğiz biliyor musun? Ben ne yaptım sen uyurken? Ee, yani sadece dışarıya markete gitmek için çıktım ve bir sürü dondurma aldım Eylül.
Anne sen dalga mı geçiyorsun? Daha yeni bana neler yaptı? Dondurdu beni. Ya seni de dondurursa? Anne ben bu korkunç dondurmacıdan çok korkuyorum. Neden böyle bir şey yaptın?
Ya sen ne anlarsın ya? Şimdi ben sana planı getireyim tamam mı? İkimiz de bir bakalım. Çok güzel bir plan hazır. Bekle sen bekle. Geliyorum hemen dur dur dur. Geldim. Eylül bak şimdi. Oh be.
Anne bunlar ne?
Bak şimdi bak buraya odaklanmanı istiyorum tamam mı Eylül?
Ay anne ben üşüyorum bu arada.
Tamam tamam sar battaniye, daha tam çözülememişsin sen. İyice sar şunu, iyice iyice sıkıştır şuralarını tamam. Allah'ım üç günde de çözülmez mi? Bir insan, ben anlamadım. Bak şimdi bak bu muhteşem planı.
Bir dakika bir dakika, sen bunu üç günde mi yaptın?
Evet. Ne kadar iyi değil mi? Ne kadar güzel bir plan bu. Görüyor musun? Ne kadar detaylı bir şey yapmışım.
Anne nelerle uğraşıyorsun ya? Anlat bakayım ne yaptın?
Eylül beni bak şimdi kulaklarını aç. Tamam iyice dinle. Bu çok önemli bir şey.
Tamam aşkım.
Bunu iyice kafana yerleştirmen lazım. Ben tabii kendim yaptığım için ezberledim hepsini. Ama senin tabii bunları kafana şöyle belli bir yerine koyman lazım. Bak şimdi burada ne yazıyor? Plan.
Hayır plan.
Plan yazıyor.
Plan.
Tamam bak şimdi Eylül, bu bizim burada evimizin e, krokisi. Planı yani. Haritası yani. Tamam mı Eylül? Biz buna göre hareket edeceğiz. Yani dondurmacı buraya gelecek ama biz bu plana göre hareket edeceğiz.
Tamam. Peki anne şu kalp ne?
O kalp değil Eylül. O korkunç böyle iskelet kafası o. Korkunç. Korkuyoruz yani onu görünce Eylül.
Ha, korkunç dondurmacı.
Evet. Ama o biziz yani.
Ha.
O biz korkuyoruz yani onu görünce.
Ama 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 anne o kalp.
Eylül ya harita, haritada şey... Ha öf Eylül ya.
Neyse neyse tamam.
Saçma sapan şeylere odaklanma. Dur şimdi bak şimdi. Bak burada ne yazıyor? Salon. Merkezi. Burada yani merkezde.
Tamam tamam anladım anladım tamam.
Merkezdeyiz şu an. Tam salondayız yani. Burası salon. Şimdi bizim burada bak özellikle böyle çizdiğim bir bölge var. Buraya yoğunlaşacağız. Üzerine yazmışım zaten.
Burası neresi?
Burası yoğunlaşacağımız yer. Tam şurası. Eylül bak salonun tam şurası Eylül. Tamam anladın.
Burada beni dondurdu.
Evet o yüzden oraya yoğunlaşıyoruz. Yine orada seni dondurmaya çalışabilir.
Yoğunlaştım.
Tamam mı?
Evet.
Şimdi orada yoğunlaşacağız. Ee, benim planıma göre Eylül, yani yapmış olduğum plana göre dondurmacı teras, yani şimdi bizim teras L şeklinde olduğu için büyük ihtimalle buradan giriş yapabilir. Ama e, ikinci bir plan olarak da buradan da giriş yapabilir. Şimdi Eylül'cüğüm o yüzden
Ama şuradan giriş yaparsa?
Eylül oradan giriş yapmayacak. Biz onu buradan giriş yaptıracağız. Bizim şey planımıza göre buradan girmesi lazım, tamam mı? Bak iyi dinle, yoğunlaşacağımız yer burası.
Tamam. Tamam.
Yakalayacağımız yer de burası Eylül. Burada yani tam şurada yakalamamız lazım onu.
Yani?
Onu da nasıl yapacağız? Eylül işte planımın en en zor yeri burası Eylül. Ben kendimi ona yem yapacağım biliyor musun? Eylül ben yaşlandım artık. Sen gencecik bir kızsın. Senin önünde kocaman bir hayat var. Ben kendimi ona senin için yem yapacağım. Ve sen de ne yapacaksın biliyor musun? Bunu alacaksın. Onun arkasından geleceksin sessizce. O bana odaklanacak. Ben çünkü onu, ona kendimi yem yaptım. Ah, o bana odaklanacak, gelecek böyle. Benim üstüme üstüme gelecek, üstüme üstüme gelecek. Sen arkasından gelip bunun onu etkisiz hale getireceksin. Anladın mı? Kafana girdi mi söylediklerim?
Anne ne anlatıyorsun ya, ben böyle bir şey yapmam. Zaten daha yeni donmuşum. Git ya, istemiyorum.
Eylül bana bak. Senin zaten beynin donmuş, uyuşmuşsun. Bana bak, aç o beynindeki kanalları. Bunu iyi anlaman lazım. Bak ben kendimi ona yem yapıyorum senin için.
Anne tutma onu bana.
Arkasından gelip bunu onu etkisiz hale getireceksin. O büyük bir baygınlık geçirecek Eylül.
Anne ben çok korkuyorum.
Ve bana bak. Zaten olayın en püf noktasını anlatacağım sana. Ben birazcık araştırma yaptım bu korkunç dondurmacı üzerinde. Ee, onun en önemli yeri ağzından çıkan o böyle üf yaptığı zaman ne oluyor Eylül? Bizi donduruyor. Ne yapmamız lazım? Ağzını kapatmamız lazım. Onun için de planıma dahil olarak tam bunu, bunu ekledim Eylül. Bu ne Eylül? Bu ne?
Anne bu bir yerden tanıdık geliyor. Bu bu Louis'nin pedi.
Ay Louis de bunu tanıdı. Evet Eylül pet. Eylül ne yapayım? Dondurmacının kafası çok büyük. Onun ağzına küçük bir maske olmayacağı için ben bunun kenarlarını böyle deldim. Buradan böyle gördüğün gibi lastikler taktım.
Anne dondurmacının kulakları mı var?
Kulak değil, bunu böyle bağlayacağız ağzına. Alık kızım benim. Senin beynin hala donuk mu ya?
Ha.
Şu beynin çözülsün artık ya. Bunu böyle ağzına yapacağız üflemesin diye.
Tamam.
Anlamıyor musun? Ağzını kapatmamız lazım. Ben araştırma yaptım onunla ilgili. Ağzı en önemli bölgesi ağzı. Ağzını kapattığımız zaman hiçbir etkisi yok.
Tamam peki nasıl gelecek buraya?
İşte getireceğiz bunu, dondurmaları alacağım.
Ama ya geldiğinde direkt üflerse?
Üflemez, saklanacağız. Bak ne demişim ben buraya? Saklanacağımız yer. Neresi? Mutfak. Mutfağa saklanacağız Eylül. Dondurmaları getireceğim buraya, her tarafa yayacağız. O dondurma kokusunu aldığı zaman ne yapacak? Direkt buradan terastan girecek içeri. Biz de mutfaktan onu dikizleyeceğiz.
Hazırlıklıyız artık Eylül, hazırlıklıyız. Bekliyoruz onu. Üzerimize üzerimize çekeceğiz onu.
Anne bana bir şeyler oluyor.
Eylül ben bir sürü dondurma aldım.
Bana bir şeyler oluyor anne.
Bana bak, bana bak. Şimdi bak, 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 bak. Bu teras, burası.
Tamam.
Dondurmacının gelebileceği yön demişim burası. Bir de terasın bu tarafı var. Dondurmacının gelmesi gereken güzergah. Tamam, buradan da gelebilir, buradan. Ama bizim hedefimiz burası. Onu buradan içeriye çekmeye çalışacağız. O yüzden ne yapacağız? Dondurmaları buraya koyacağız. Tamam mı? Holde de gezebilir tabii ki de. Hol bölümünde de birazcık gezebilir. O yüzden biz saklanmış olacağız. Ben şimdi hemen dondurmaları getiriyorum. Bir sürü dondurma aldım Eylül.
Anne çıkartma hemen.
Eylül getirmem lazım. Bir an önce onu yakalayalım.
Korkuyorum.
Sana bunu bir daha yaptırmam Eylül, yaptırmam. Bunu bir daha sana yaptırmayacağım.
Anne. Anne.
Sen gencecik bir kızsın. Ben kendimi sana yem yapıyorum. Ben gelmişim kaç yaşına.
Hayır anne saçmalama anne.
Bitmişim artık. Ama senin için her şeyi yaparım Eylül.
Anne saçmalama anne.
Yavrum, yavrum.
Tamam anne abartmayalım hadi başlayalım.
Tamam, tamam ben dondurmaları getiriyorum.
Tamam.
Bekle sen. Sen de artık toparlan.
Ben ne yapayım?
Çözündün de iyisin. Çak.
Evet.
İyisin, iyisin, iyi gördüm seni. Üç günde yani çözün.
Tamam.
Hadi şimdi Eylül dondurmaları almamız lazım. Ben dondurmalara gidiyorum.
Tamam. Bu adamdan kurtulacaksak her şeye varım anne.
Hatta neydi?
Anne senin her şeye varım anne.
Tamam bir dakika şimdi bunlar planımızı bunlar alalım, planımızı.
Anne dur ben biraz egzersiz yapayım.
Dur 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 planı alalım, planı görmesin. Çekil çekil çekil. Bunu şuraya hemen şuraya koyalım, tamam mı? Şunu da saklayalım. Eylül şunu sakla. Şunu sakla, çok önemli. Yastığın arkasına sakla.
Koy buraya.
Şuraya sakla. Bunu bu noktada onu etkisiz hale getirip hemen onun ağzına bağlamamız lazım. Şunu şöyle kapatalım, anlamasın gördüğü zaman. Bunu anlayabilir.
Ay anlamaz zaten o, kapat.
Anlar anlar anlar. Eylül kapatalım.
Anlamaz anlamaz, kapat.
İhtiyacımız oldukça bakarız. Çok önemli bir plan bu.
Tamam.
Şimdi ben dondurmaları getiriyorum.
Ben ne yapacağım?
Gel.
Ben ne yapacağım?
Sen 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 yardım et bana.
Aa!
Louis, Louis, bekle. Şu poşeti tut. Şunu tut şunu. İçine bütün dondurmaları koyalım önce. Sonra şuradan holden başlayalım salonun her tarafına.
Hızlı ol, hızlı hızlı hızlı.
Çok önemli bir püf noktası daha var. Onu kesinlikle üst kata çıkarmamamız lazım, tamam mı? Söyleyemiyorum. Çıkarmamamamamız lazım.
Çıkartmamamız lazım.
Ha, çıkartmamamamamamız lazım.
Çıkartmamamız lazım.
Louis, poşet mi aldın? Dur. Getir.
Anne kokusu geldi, kokusu geldi.
Sus.
Anne kokusu geldi, çabuk ol. Anne kokusu geldi, çabuk ol.
Tamam, hızlı bir şekilde yapacağım. Louis sus! Louis sus!
Gidiyorum.
Zaten eridikçe onların kokusu çıkacak. Louis. Şuradan başlayalım, tamam mı? Şuradan. Bak o buradan girecek, tamam mı? Burası bir. Araya biraz mesafe koyalım. He, kaç metre olsun? Bir metre yeter.
Tamam ben ayak yaparım.
İkinci metre.
Tamam iki bu.
Heh.
Üç neresi? Üç burası.
Kızım seninki benimki aynı değil. Dur. Şöyle olsun.
Anne ben daha uzunum.
Dur dur.
Dört, dört burası.
Eylül bir çekil. Olmaz. Seninkilerle olmaz. Eşit olacak. Benimkiyle olacak. Şöyle. Heh. Bir de nereye koyalım Eylül? Buradan da belki geçer. Buraya da koyalım. Biraz da şu renklerden koyalım. Hole de koyalım. Hole de. Heh, şöyle. Tamam mı?
Anne merdivene yakın koyma ki merdivene çıkmasın.
Yok çıkmaz zaten. Böyle gidecek şimdi dondurma. O dondurmaya doğru gidecek. Bu da böyle. Ay düşüyordum az daha. Oh. Tamam. Kapıya doğru. Şöyle yapalım.
Kapıdan çıkmasın anne.
Çıkmaz çıkmaz buraya da koyacağım. Ama biz mutfakta saklanacağız ya, mutfağa girmesin. O zaman şöyle gidelim. Şuradan şöyle gidelim.
Anne yoğunlaşacağımız yere çok koy.
Şuraya çok koyalım. Evet. Burada yoğunlaşacak. Onu burada yakalayacağız. Evet. O böyle tur atıp gelecek. Bütün dondurmalar burada olacak. Bitti.
Anne ya Şimdi gelirse?
Tamam şimdi sakla, hemen gelebilir. Hemen orayı, orayı açmamız lazım ama.
Tamam saklan, saklan. Ben nereye saklanayım?
Dur burayı açacağız. Mutfağa saklanalım. Burayı açalım ki o hemen gelebilsin kolayca.
Tamam. Tamam tamam yeter o kadar, yeter o kadar.
Saklanıyoruz, koş koş gel sessiz ol. Birazdan gelir, koş diye. Gel oraya.
Gel anne gel. Anne.
Sopayı sakın bırakma, tamam mı elinden?
Tamam. Tamam.
Bak anladın değil mi ne yapacağını Eylül?
Tamam.
Onu ben oyalayacağım. Sus, sus kendi, sus.
Ya sen de ifşa etme bizi be.
Kendimi yem yapacağım. Arkadan gelip onu etkisiz hale getireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Ona göre.
Anne ama maskeyi takmayı unutma, tamam mı?
Birazdan gelecek. Tabii tabii onu ama işte onu ön etkisiz hale getirmemiz lazım. Yoksa takamayız. Onunla biz boğuşamayız.
Geliyor. Geliyor. Anne geliyor. Anne yanlış yerden geliyor. Buradan gelmemesi gerekiyordu.
Boşar boşar gitti zaten burası. İster istemez öbür taraftan gelecek zaten.
Tamam tamam.
Bekle, ses etme dur. Dur bak gördüm gördüm gördüm. Bir sus bizi. Vallahi yakalatacaksın ya.
Anne. Anne çok korkuyorum artık ondan.
Evet ama buradan giremeyecek Eylül. Burası kilitli kilitli burası.
Anı, anne anılarım depreşti anne.
Tamam dur sakin ol, giremez buradan.
Anne giremez değil mi?
Öbür tarafta kilitli.
Zorlayamaz değil mi?
Hayır kilitli kızım, kilitli orası.
Aa, anne, anne bizi mi gördü yoksa?
Hayır işte bak açmaya çalışıyor, açmaya çalışıyor.
Anne, anne açmaya çalışıyor.
Açamıyor.
İnanmıyorum. Anne, anne ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu adam? Louis sus artık, sus.
Git sen de git. Louis bence onun yanına mı atsak?
Anne saçmalama.
Ne yapayım? Bence gitsin Louis ya ben.
Ay gitti anne. Anne gitti bu. Gerçekten senin dediğin doğruymuş.
Diyorum ben sana, anlamıyorsun işte. Burası kilitli dedim ben sana, buradan giremez.
Evet.
Ama öbür taraftan girecek şimdi.
Evet. Anne planın şu ana kadar çok güzel işliyor ama sonrasında umarım yakalayabiliriz.
İyi plan değil mi? Yakalayacağız yakalayacağız, sen merak etme, ben zaten büyük rol bende.
Tamam anne, şimdi ne yapacağız oradan girdiğinde?
Ben kendimi tehlikeye atacağım. Dur ben şimdi o burada buralarda gezecek, dondurmaları falan görecek, tamam mı?
Hı hı.
O gezecek falan.
Tamam.
Ben onun e, kadrajına girmeye çalışacağım. Bir şekilde çıkacağım ben ortaya.
Kendi yem olarak kullanacaksın yani.
Evet yem olarak kullanacağım. Ne yapayım Eylül, senin için bunu yapmak zorundayım. Çok korkuyorum ama sen de arkadan gelip.
Tamam anne. Ben de arkadan gelip ona vuracağım.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
Geliyor değil mi? Gördüm.
Anne sessiz ol.
Ben de gördüm. Ben de gördüm.
Sessiz ol, sessiz ol anne, sessiz ol.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Bu sefer gerçekten sessiz olmamız lazım.
Şşş. Tamam. Şşş, sessiz ol.
Çünkü içeriye girince bizi duyar.
Tamam. Tamam tamam. Evet. Aa, giriyor giriyor. Eylül içeriye giriyor.
Anne vallahi de girdi, billahi de girdi.
Aa, Eylül bir şey söyleyeyim mi?
Görüyor musun?
Görüyorum. Ama ben çok korkmaya başladım.
Anne bu nasıl dondurmaların kokusunu alıp hemen gelebiliyor ya?
Bir şey söyleyeceğim sana Eylül.
Söyle.
Ben çok korkmaya başladım. Acaba bu plandan vaz mı geçsem?
Anne bu şu anda nasıl vazgeçelim? Geldi bile.
Ama Eylül.
Topluyor anne dondurmaları.
Ama çok korkuyorum ben şimdi kendimi ona yem yapacağım. Bunun farkındasın değil mi Eylül?
Anne merak etme, ben onu hemen etkisiz hale falan getireceğim, merak etme.
Çabuk ol. Çabuk ol tamam mı? Sakın bekleme.
Anne geliyor, buraya doğru geliyor.
Ben sana dedim işte dondurmaları toplamaya çalışıyor. Benim şimdi çıkmam lazım.
Anne topluyor topluyor topluyor.
Bak bak bir şey söyleyeceğim sana. O buradan gelirken benim bu taraftan gitmem lazım, tamam mı?
Tamam. Anne dur bekle bakalım ne yapıyor şu an.
Onun arkasını önce geçeceğim. Sonra onun önüne çıkmam lazım.
Ne yaptığına bakalım.
Aa cebine koyuyor dondurmaları Eylül.
Oh. Anne acaba dondurmaları alıp ne yapıyor?
Bilmiyorum Eylül ya yiyordur herhalde. Ne yapacak dondurmaları?
Bilmiyorum, bence çocukları kandırıyor.
Aa evet doğru söylüyorsun. Çocukları kandırıyor işte. Bütün çocukları kaçırıyor. Lanet dondurmacı.
Ya anne ya.
Korkunç dondurmacı.
Ay geldi anne, burada burada.
Dur dur.
Çok yakın burada.
Benim şimdi buradan çıkmam lazım.
Gel gel.
Dur.
Sen buradan git.
Evet dur Eylül.
Tamam sen buradan git anne.
Beni görmesin tamam mı ilk başta?
Görmüyor görmüyor. Ben bakıyorum ona.
Şöyle geçeyim ben hemen.
Anne.
Oradan gidecek Eylül o. Oradan gidecek, ben buradan kaçacağım hemen.
Anne, anne gelmek üzere.
Bana git de tamam mı? O tarafa geçecek git anne de. Haber ver bana. Gideyim mi?
Git anne git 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 git. Git anne.
Hey dondurmacı buradayım ben dondurmacı. Korkunç dondurmacı. Ice cream, ice cream buradayım ben. Buraya gel. Buradayım, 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 buradayım. Buradayım, buradayım. Ay, bana doğru geliyor. Buradayım. Aa, buradayım dondurmacı. Aa, çok korkuyorum. Aa, ay. Gelme, gelme, gelme. Git, git vazgeçtim ben. Git, gelme üstüme üstüme gelme git. Aa, git. Çabuk Eylül, çabuk.
Ay.
Ah, ah, Eylül, ah, tam zamanında.
Anne.
Düşüyor. Tamam Eylül, tam zamanında vurdu. Aferin sana kızım.
Anne bayıldı.
Tam bayıldı.
Anne bayıldı, ne yapacağız?
Tamam şimdi bir dakika. Ne yapacaktık dur.
Bayıldı mı?
Unuttum.
Anne dur dur.
Bir dakika.
Dur anne, daha bayılmadı.
Planı unuttum. Eylül bir daha vur, bir daha vur. Tamam. Ha, tamam bayıldı.
Anne bayıldı.
Eylül dur. Planı unuttum. Biz ne yapacaktık Eylül hatırlasana ne yapacaktık?
Maske maske, ellerini bağlayacağız.
Evet. Evet. Tut tut. Önce ellerini bağla. Çabuk çabuk çabuk.
Ben bağlıyorum bağlıyorum.
Arkada. Arkada arkada. Şunu oturtmamız lazım aslında. Az, Eylül. Bir dakika dur. Oturtturalım şunu.
Ne de olurmuş ki bu.
Hadi kalk bakalım kalk kalk kalk. Arkadan bağla ellerini.
Tamam sen tut anne, ben ellerini bağlayacağım.
Çabuk. Bağla. Louis çekil şuradan. Louis tut onu. Louis tut. Bırakma sakın kızım. Ben de ağzını hemen bağlatayım şunu. Şey yapayım. Maske yapayım. Üflemesin. Beni üfleyecek Eylül gördün mü? Dediğim her şey çıktı işte. Çabuk. Louis sus. Şunu nerede?
Bağladım.
Şunu da şöyle bağlayalım Eylül.
Bağladım.
Tamam. Şşş Louis.
Tamam.
Hemen kaçıyoruz Louis şimdi. Otur otur şuraya Eylül. Tamam. Tamam değil mi?
Anne ne kadar ağırmış bu.
Sıkı bağladın değil mi ellerini?
Bağladım bağladım, açılmaz.
Dur. Hareket etme. Dur dedim sana.
Uyandın mı sen?
Eylül.
Uyandın mı?
Eylül uyanıyor galiba bu ya.
İşte sen bize plan yaparsın, biz mi sana? Anne.
Gördün mü planım nasıl bir işe yaradı gördün mü? Ne yapacağız ama şimdi bununla ya?
Anne. Anne benim aklımda bir fikir var.
Ya söyle ne gelmiş o?
Artık korkunç dondurmacının kim olduğunu çözmemiz lazım. Maskesini çıkartacağız.
Eylül ya çok korkunç bir şey çıkarsa altından. Bundan da korkuncu bilmiyorum yani.
Anne. Hadi anne. Tut artık, çıkartmamız lazım. Anne çok korkuyorum.
Anne çok çok üçe kadar say Eylül.
Sarılarak yapalım anne, çok korkuyorum. Üç, iki, bir.
<gasps>